Arkadaşlar merhabalar. Yepyeni bir rota çiziyorum, yine karşınızdayım. Şimdi Gökçeada'dan çıktık. Kabatepe iskelesi burası. İskeleden çıkacağız. Kilitbahir'e geçeceğiz. Ama şehitlik yolundan. Yani Alçıtepe, Abide, Seddülbahir yolundan dönüyorum arkadaşlar. Buradan yaklaşık bir otuz otuz beş kilometre, kırk kilometre sanırım Kilitbahir sürüyor. Ee, burası şehitlik aslında arkadaşlar. Komple şehitlik burası. Ee, zamanında Çanakkale Savaşları'nın olduğu bölgelerdeyiz. Ve bu yeşil ormanı, bu, e, özel bölgeyi sizin için geziyorum. Daha önceden de bir kere geçmiştim. Yol gördüğünüz gibi böyle, yani güzel bir yoldur, temiz bir yoldur. Ağaçlıklı, bol ağaçlıklı ve güzel bir, e, yolumuz var. Evet, şimdi buradan böyle Kilitbahir'e doğru geçiyoruz arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler. Evet, parçalı bulutlu bir havamız var bugün. Yağış göstermiyor. E, tur otobüslerini görüyorsunuz. Buralara çok fazla tur yapılıyor. E, ben buradan İzmir'e geçiyorum arkadaşlar. O yüzden, e, şehitlik bölgesini çok gezemeyeceğiz. O abideyi falan belki başka bir zaman çekeceğim. Ama yolu göstermek istedim.
Ben birkaç parça anıyla sarhoş oldum bugün ve mutluluğum kaldı dağlar ardında. Çünkü yoksun yanımda. Neyleyim İstanbul'u sonbaharda sen, çünkü yoksun yanımda. Neyleyim İstanbul'u sonbaharda. Ben birkaç parça anıyla sarhoş oldum bugün ve mutluluğum kaldı dağlar ardında. Çünkü yoksun yanımda. Neyleyim İstanbul'u sonbaharda sen, çünkü yoksun yanımda.
Yassıtepe'ymiş arkadaşlar burası. Ee, şimdi burada abide var. Abide'de ne var diye soracak olursanız, e, abidede büyük bir şehitlik var arkadaşlar. E, şehitlik ve artı içinde e, kocaman böyle savaşları andıran bir anıt var arkadaşlar. E, o da buradan sağdan gidiyor. Ama biz sağdan gitmeyeceğiz. Ayrıca burada Seddülbahir Kalesi de var. Gördüğünüz gibi Seddülbahir, Alçıtepe, Kilitbahir diye ayrılıyor yol. Ee, buradan işte dediğim gibi abide'de bir gün e, sizler için tekrar gezeceğim orayı. Çekimler yapacağım tekrardan. Instagram sayfamda gerçi var. Seddülbahir'de de as- aslında savaşların olduğu bir bölge. Ee, çok fazla batık gemi var arkadaşlar orada da. Ee, çok fazla batık gemi olduğu için e, orası biraz böyle e, turizme şimdilik kapalı. Bildiğim kadarıyla buraları sit alanı zaten.
Sadece gezip görülebilecek yerler. Şimdi buradan ee, tabii buraları hep şehitlik arkadaşlar. Yani buralarda hep zamanında savaşlar olmuş. Çok uzun zamanlar ee, sürmüş. Ve bu münasebetle zaten burada savaşıp şehit olan tüm askerlerimize, insanlarımıza Allah'tan tekrardan rahmet diliyorum. Burası böyle bir e, şey bir yer, önemli bir yer Türkiye'de. Ve yurt dışından da gelen çok insan var bu taraflara. Ee, sadece ben buradan yolu gösterip Çanakkale Boğazı'na yakın Kilitbahir'den çıkacağız. Kilitbahir Kalesi'nin önünden geçip oradan feribota binip Çanakkale'ye geçeceğiz arkadaşlar. Buraları gördüğünüz gibi yeşil alan, ormanlık alanlar. Evet, buraları şehitlik. Şahindere şehitliği varmış burada da. Çok fazla insan yatıyor buralarda. Maalesef burası hüzün dolu bir yer. Ama işte ülkeler kolay kazanılmıyor. Bu ülkeyi kanla başla, canla başla kazanılarak elde edildi. Ve kolay kaybetmeyelim. Bu ülke hepimizin. Başka ülkemiz yok. Bu güzel coğrafyada hep beraber kardeş kardeşe yaşamak mecburiyetindeyiz. Çünkü herkes bu dünyada sevgi saygı görmek ister. Hak ettiğini yaşamak ister ama maalesef bazı siyasi olaylardan dolayı bu savaşlar oluyor. Ve gencecik, masum çok insan ölüyor. Yazık, günah.
Yoksa bu güzel coğrafyada hep beraber kardeş kardeş yaşamak var. Ülkemizde yaşanılan bu iç e, karışıklıklar görüyoruz, hep beraber yaşıyoruz. Ve hiç kimse karlı çıkmıyor aslında bu işten. Herkes zararlı. Her şey e, halkın cebine dokunuyor. O yüzden hiç gerek duymuyorum, tasvip etmiyorum. Savaşlara her zaman karşıyım. Her zaman barışçıl bir adamımdır. Ülkemizde yine bombalar patlıyor maalesef. Ee, geçen geçtiğimiz zamanlarda da vardı. Şimdi de dün e, İstiklal Caddesi'nde olan bir patlama olayı. Maalesef altı insanımız daha öldü. Yani bunu, bu işin sonu olmayacak galiba. Çünkü hiçbir zaman hiçbir şey değişmiyor. Yıllar boyu hep böyle sürecek galiba. Ama değişmeli. Değişmek zorunda. Evet. Ee, şu anda tekrardan konumuza dönecek olursak, fazla dağıtmadan konuyu, yolumuza devam ediyoruz. Çanakkale Boğazı'na çıkacağız birazdan. Oradan da Kilitbahir'den feribota binip Çanakkale merkeze geçeceğiz. Oradan da yavaş yavaş İzmir'e doğru geçeceğiz arkadaşlar. Evet, burada da Soğanlıdere şehitliği varmış. Evet, Eceabat'a on üç kilometre. E, Kilitbahir'e de yedi sekiz kilometrelik bir mesafemiz var şu anda.
Evet, hava sıcaklığı on yedi derece. Parça bulutlu bir hava var. Yağış yok. Evet, gördüğünüz gibi burada da bir şehitlik var. Yol boyu oldukça fazla şehitlik var buralarda. Evet, Çanakkale Boğazı'na çıkmak üzereyiz. Birazdan göreceğiz denizi. Yol bayağı bir kalabalık yani. Ben buradan daha önce de geçtim ama hiç bu kadar araç görmedim açıkçası. Tabii buraları gezmeye gelen çok insanlar var. İnsanlar var. E, turlar düzenleniyor buralara. Düzenli her gün gelen turlar var. Şu anda hava sıcaklığı da müsait olduğu için gezmek için çok ideal bir hava var. Vaktimiz olduğunda biz de gezilerimizi yapacağız. Müze kart çıkarttım mesela. Müze kartı ee, böyle yerlerde çok fazla istiyorlar. Gerçi buralarda çok fazla yok ama müzelik yerler yine de bir bölge görmek istersiniz falan. Yani girişte size kolaylık sağlar. Müze kartımızı da aldık. Müsait olduğumuz zaman gezeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi Çanakkale Boğazı'na çıkmak üzereyiz. Hemen deniz kenarından çıkacağız. Evet, gördüğünüz gibi karşı taraf Çanakkale ve Boğaz. Oldukça dar bir yol burası. Ama çok fazla, çok güzel bir manzarası olan bir yol. Çok seviyorum ben bu tarafları. Evet, Çanakkale merkez gördüğünüz üzere. Boğaz'da da hatırı sayılır bir trafik var.
Evet, hava oldukça rüzgarlı, dalgalı bir deniz var. Size biraz böyle dışarıdan çekim yapayım dedim. Çanakkale Boğazı'ndaki gemileri görüyorsunuz. Evet, Çanakkale merkezi de şöyle yakınlaştırayım biraz. Evet, akıntıya karşı e, gemiler gidiyor. Şu anda Marmara Ege'ye boşalıyor. O yüzden Marmara'dan Ege bölgesine, Ege Denizi'ne doğru bir akıntı oluyor. Evet, yolumuza devam ediyoruz.
Evet, Kilitbahir önemli bir tarihi noktalardan. Ee, buranın kalesi var arkadaşlar. Ee, burada da bazı yerler restore ediliyor zaten. Gördüğünüz gibi. Burası restore edilmiş hali. Çanakkale Boğazı'nın en önemli noktalarından birisi.
Evet, kalemiz böyle. Evet, bir gün buraya tekrar geleceğim arkadaşlar. Sizin için tekrar gezeceğim. Şimdi dıştan geziyoruz. Evet, Kilitbahir burası. Buradan da hemen e, feribota bineceğiz. Karşıya geçeceğiz. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.